Now a decent position. Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Oh, I thought they were in there. Probably should have done better, really.
Well, no point in stopping play. Advantage with them. Ahmed. Hurricanes finding space on the flank. And the keeper taking care of the situation.
Sen de. Evet.
Ah be.
Fast defending. Might do damage on the break.
Osman Açıl aynen. Yetişemedim.
Crossed accurately towards the far post. Not a huge chunk of added time.
Son atak.
One minute.
Çıkar abi. Attık.
Hı. Hı.
Bitti.
Güzel.
And so
Devam.
Güzel. Bir şey var sadece gördüğüm, forvetleri çok çabuk takılıyor. Ya stoperler yaklaşacak ya C D M'nin biri yapışacak. Çok kolay geçiyor aynı Ultimate Team'deki gibi.
Forvetleri mi?
Siz seçin. Tabii canım, forvetleri bomboş top alıyor kanka. Bilmiyorum hani Emre abi ya sizler yapışacaksınız ya Alp abilerle Gosso yapışacak.
Hı.
Bilmiyorum artık, seçin.
Biz o kadar ileriye çıkmayalım ya. Gerek yok.
Bir tanesini Emre abi genelde önüne geçiyor zaten ya.
Tamam o zaman
Öbürüne de öbür C D M basar. Biz Emre abiyle onu ayarlıyoruz.
Alp abi biraz daha şimdi.
Emre abi biraz önde, ben arkasında karşılayayım.
Alp abi o zaman sen geride dur bu maç. Bir, birini kap abi, yapış o forvete önüne.
Ay, Intercept falan filan zaten Alp abinin savunması daha iyi şey olarak.
Ha alır alır.
Hı. Kesiyoruz lan topları.
Üç tane aldı zaten.
Hı.
well, advantage to the old boys after the first forty-five, but plenty of time for a few twists and turns before this game is finished. Can they set up a chance? Great defending.
Vurdun.
Ananı götünden s- Allah Allah.
Hadi siktir amına koyayım.
Much to the relief of the goalkeeper.
Tek de vurabilse gol de ya.
Hı.
Well, he'll be disappointed he hasn't hit the target here with the keeper miles off his line.
Devam.
It's a big opportunity, that.
Chance here.
Penaltıyı alayım ben.
Penaltı.
Bravo.
O orospu çocuğu oynayıp duruyor arkada.
Behind in the game. You certainly don't want to be conceding spot kicks. And the referee will take his name as well.
Hı.
Well, I don't think...
And that is
Ya siktir ya, pardon ya.
Tamam.
Hı.
Ne olacak canım?
Olsun olsun devam hadi.
Sıkıntı yok. Ar arka, ben arkaya gideceğim abi. Sen arkaya at.
He's driven in the corner.
Gitmedi bu arka.
Hurricanes recovering possession well.
Bravo.
Çok iyi Gosu.
So a throw in here. Oh, not a good throw in at all.
Amına koyayım.
Well, maybe a chance for Old Boys to extend the lead from this corner.
Hı. Tamam.
And there's the delivery. Well, he's made of delivering that.
Olsun olsun. Hadi. Hata geldi.
Oh.
Oh.
Ay.
Amına koyayım ya.
Now they can reset the defence.
Kaçtı?
Ha, bir arkaya.
Serhat'ı.
Trying to connect. Oh, that's a
Bravo bravo hocam.
Bravo hocam.
piece of defending when it looked as though it might go wrong for them.
Yerinize hadi.
Doing well to keep possession.
Ya.
Yeah, clever play, waiting for support.
Well, gritty rather than pretty right now. Ahmed.
Serhat dedim.
Well, patient passing could be the key to bringing themselves level. Oh, could be. Did well to clear it away.
Yok.
Suddenly they have possession. Could be threatening.
Geçemedim, vur.
Oo.
Couldn't put it away.
Hı.
They still
Olsun olsun. Haydi kanka.
Oh, no, he'll be gutted about that. It's a real chance missed.
Teoman bu tarafta kal. İçeri girme çok.
And now the game's still very much in the balance.
Bravo.
Çok güzel abi.
İyi abi.
regained by the old boys. And bursting forward. How did they let that attack come to an end?
Bravo Gosu be. Ah.
Orta.
Productive pass.
Offside.
Offside ya.
But offside nonetheless.
Bir beklesene diyecektim.
That looked like he was gonna be through on goal, but he's just offside. I'm sure he'll keep
Ya bir stamina bitiyor anlamadım ya, bir güncelleme mi?
Well-timed tackle.
Arayı kapatın. Tamam.
A chance for him to get in behind, maybe. Manus. Clever defending.
Arayı
Hata yaptım.
He anticipated that one well, didn't he?
kapat Zehir.
That's a good-looking pass. Well, dealt with that ball comfortably.
Çok güzel abi.
Bunlar artık orta açabilir böyle ona göre.
Hı.
Chances on. Oh, surely
Oh be Eftel be.
Bravo.
Vallahi ben rahatladım amına koyayım. Bravo kanka. Bravo kanka.
to two overall. That little bit of a cushion. Now it's all about keeping the concentration.
Bravo abi.
Güzel.
Kontraya dikkat.
Şey arkaya tamam.
Bravo lan.
Bravo.
Bravo lan size. Bravo Eftel. Bravo Osman.
Vuracak artık İnşallah.
Bravo Osman.
Hı. Bravo. Vallahi abi ya. Ben yarrağı yedik dedim ya.
Beyler hadi fokus.
Bravo abi.
Ah be.
Ha.
Well, he just shows great reflexes and agility to keep that out.
Tamam.
It's a top-class save.
Kalka şükür. Ulan vursana be tersi pardon.
Yok.
Yakaladım.
Bravo Zehir. Bravo Osman be.
Şahap.
Bravo lan size.
Hı.
And good use of advantage. The referee allowing play to continue. Good looking move. And a clever piece of defending. Could be a chance to break.
Çok güzel lan.
Bravo lan size. Güzel. Buradayım kral. Bir orta yapacağım arkaya.
Topu bırakamadım ki ya. Şu tuşu bir öğrenemedim ya. Her şeye basıyorum da.
Ver.
L iki böyle.
More aware of the situation here. Have another touch. Give him time to get back into position.
Yılmaz diyor. Geri verdim. Şey olarak. Yani şuraya.
Given away by the old boys. And back with Ferreira. It's there for him.
Pardon pardon.
Bravo be blok.
Amına kodum. Amına kodumunun zehiri. Engelini siktim.
Aa, hayır hayır hayır.
Engelini siktim. Demin maçta botun yapmadı onu amına koyayım. Götünü döndü. Senin bota o kadar güvendim ki yediğimiz ikinci golde.
Yaptı o. O istediği topu aldı en son hepten. <laughs> Bravo sana. Hayır çıkma bırak verme.
Exceptional performance this. Four to the
Ya geçen maç yazık oldu ya. Yani altı puan.
Çok kötü oldu lan. Çok kötü oldu ya.
Books as a home defeat.
E boy hocam, hocam boy.
Alp abi.
Aldım devre arasında.
That they clearly didn't implement the game plan.
Sik geç.
There was no real effort either. I'm sure there'll be words in the dressing room after that performance.
İyiydim. Ya o penaltıya da pardon ya. Hatta verecektim dedim amına koyayım atmayayım. Sonra sola gösterip sağa vurdum da amına koyayım bu kaleci.
Niye veriyorsun amına koyayım? Verme zaten.
Onu akıl edecek şeyim var.
Ben yine ortaya vurursun diye düşündüm hatta. Ben bir çıkıyorum.